Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte tekrardan E T S iki ile kaldığımız yerlerden devam ediyoruz. Birçok yerden devam ediyoruz yani. Ee, isterseniz başlamadan önce neler yaptığımızı, yani en son nerede kaldığımızı bir örneklersek, en son karnabaharımızı dokuz tonluk taşıyorduk. Neredeyse çok az bir yolumuz kalmıştı. Tek seferlik, yani tek bir videoluk yolumuz kaldı. Ve bu yolumuzda kaldığımız yerden devam etmeden önce, e, en büyük herkesin, yani, e, birkaç arkadaşımızın istediği E T S iki multiplayer modundan bahsetmek istiyorum. Multiplayer modu tabii ki de gelecek. E, madem talep var, bunu karşılamak da benim görevim. Ama multiplayer ile ilgili birkaç daha düzenleme daha yapmam lazım. Çünkü benim iki tane hesabım var. Şeyde, E T S ikide bir tane, e, yeni gelen araçları ve yeni gelen D L C'yi test edebilmek için açtığım bir hesabım daha var. Oraya yüklü miktarda para hilesi yaptım ve orada araçları karşılaştırdım. Bir o var, bir de bu var. Yani bununla oynarsak muhtemelen birisi önümüze kıracak ve bütün birikimimiz toz olacak. E, Skoda'nın birisi siz seksenle giderken dokunuyor. yüzde altmış hasar alıyorsunuz zaten. Veya isterseniz o hi-, e, yeni bir hesap açıp sıfırdan da Truckers'a başlayabiliriz. Multiplayer'e sıfır bir, e, şey ayırmış oluruz. Böyle de olabilir yani. Bunu, bunu sizin fikrinize bırakıyorum. Bir yorumlar kısmına bunu belirtebilirsiniz nasıl ne olacağı konusunda. Şöyle kulaklığı düzelteyim. Yani bunu yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. İsterseniz çok geçmeden hemen yolumuza koyulalım. Aracımızı çalıştıralım. El frenini indirelim. Boştan da çekelim. Hudumuzu da gizleyelim. Sen değilsin. Bak, yine aynısını yaptım. Hudumuz zaten gizliymiş, tamamdır. Kaldığımız yerden devam edebiliriz o halde. Bu yük bize yaklaşık, gün ışıklarımızı da açalım da, bu yük yaklaşık bize on üç bin avroluk bir getiri sağlayacak. on üç bin avro da hiç de fena olan bir para değil yani şu an. Paramızı arttıracak. Şanslıysak seviye, motor için seviyede atlayabiliriz. Motor için seviye atlamak beni çok mutlu eder yani. A-, artık bir adam akıllı motorumuz olsun. Şimdi, e, değişen ayarlardan gölge ve şey düzeldi. Full H D oldu aynı zamanda çözünürlüğümüz. Ayna kalitesine hiç güvenemedim ne olacağı için. O yüzden hepsini orta yaptım. İlerleyen zamanlarda onu yükseltiriz. Şu anlık sadece geceleyin adam akıllı gözüksün. Ve çoğu şeye farklılık göstermesin. Problem değil. Zaten muhtemelen acayip kısa bir video olacak. Hop, yine bir şeyler olmuş. Hadi canım, hadi canım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu ilk defa, kamera nerede? Fotoğraf stüdyosu burada. Fotoğraf modu. Abi bu İtalya'dayız diye mi böyle?
Hadi wow, Lamborghini'nin şeyi var. <laughs> Buraya da software'in şeyini yapmışlar. Lamborghini'nin polis versiyonunu şey yapmışlar İtalya'da, nasıl olsa ana vatanı diye mi dersiniz yoksa <laughs> neden bilmiyorum ama bu büyük bir yatırım lan bir ülke için. Neyse, en azından e, Lamborghini polisini de görmedik demeyiz. Zaten çoğu büyük ülkelerde highway yani otoyol patrolları değişiyor. Çünkü otoyollarda takip yapmak veya birisine yetişmek veya herhangi bir durum yapmak çok daha zorlu. O yüzden daha güçlü arabalara ihtiyaç var. Burada bir, o, burada zincirleme bir kaza olmuş. Ee, bir şeye yetişmek çok daha zor otoyolda. Çünkü yol düz. Kaçanın veya yakalanacak olan kişinin saklanması gereken pek bir yer yok veya dönmesi gereken. O yüzden yüksek hızlara ulaşabiliyor. O yüzden genelde e, mesela Amerikan filmlerinde görmüşsünüz. Avrupa'da da bu değişiyor. Mesela örneğin normal polis arası, arabası e, yüz yirmi, yüz on, yüz beygir civarındaysa patrol yani otoyol devriyeleri olan polislerin araçları çok daha güçlü oluyorlar. Amaçları bazı şeylere çok daha hızlı yetişebilmek gibi. Böyle. Bir dakika lan, ben çözünürlüğü arttırdım ama sanki hala orayı göremiyorum gibi. O şeyden mi acaba? Görüntü ayarlarından aynen en yüksekte. <laughs> Sadece şuna bakın ya. Çok üzücü ya. Bunları, bunları yine şey yapacağım. Aa, ölçekleme burada. Şunu yüzde yüz yapınca düzelecektir muhtemelen de. Şimdi videoda hiç sıkıntı olmaması için bunu sıradaki videoda tamamen yine düzeltmiş olacağız. Her videoda sıra sıra bunu kapatıyoruz. Ölçekleme aynı çözünürlüğü ayarlamak gibi bir şey. Ama şimdi yaparsam yine bir yer, bek-, beklemediğim bir yerde kasmaya başlar. Belki video durur. Şu olur bu olur, kaydetmemeye başlar. O yüzden onu yine bunu nasıl biraz daha çekilebilir hale getirdiysem video dışında sıradaki zamanda onu düzelteceğim. Şu reise çok fazla yaklaşmadan diğer şehre geçelim. Ve kendimizi uzaklaştıralım. O ünlü oldum. Wehrmacht'ta da uzun zamandır Drive Info mu gireceğiz diye şey yapıyoruz ama bir türlü fırsat gelmedi. <laughs> Aynen. Evet, evet şimdi gelecek mi de demiş. Şu an videodayım. Evet, e, Truckers M P demiş ki evet arkadaşlar, Truckers M P tamamen gelecek yani. E, yüzde yüz Truckers M P gelecek. Ama dediğim gibi birkaç ayar ve, e, bu video aslında yine Truckers M P'nin tansiyonunu ölçmek için olacaktı. Dediğim gibi Truckers M P'de buna mı devam etmeliyiz? Yani şu Renault'un olduğu kariyere mi devam etmeliyiz yoksa yeni bir sayfa mı açmalıyız anlamında. Bunu da yorumlara belirtirseniz sevinirim.
Birlikte ilerleyelim. Birkaç gündür arda arda E T S geliyor. Çünkü seviliyor. Devam et diyorsunuz. Ben de devam ediyorum. O yüzden hiç şey yapmaya gerek yok. Başka bir, e, yola doğru yönelmeye gerek yok. Yoluma devam ediyorum da ben konuşurken falan şerit atl-, şey atlamadım değil mi? Yok, atlamamışım. Tamam, Roma'ya girdik de o Roma biraz garip duruyor yani. Bakalım gerçekten Roma Roma mı? Yeah. Gün farlarını açmama gerek yok sanırım yani. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Avrupa'da araçlara gün farı açma zorunluluğu var. Farlarınızın illa ön farlarınızın gözükmesi gerekiyor. Yani bir, bir tane ampul bile açık kalması gerekiyor. Sanırım o şeyde de var. Şu an stok halinde de var mı bilmiyorum ama şöyle L'ye bastığımda bir tur ışıklar açıyor. Bu gün farları. Böylelikle şey duyuyor. Oo, yandaki römork bayağı güzelmiş lan. Şu sağdaki römorktan alalım bir tane. Tekerlekleri falan kapalı. Çok daha güzel olur. Şöyle şeridimizden abimizin önüne kıralım. Önümüzdeki kamyonları takip edelim. Bir dakika, bu ne bu? Niye bekliyorlar? Sol taraf kapalıymış demek ki. Yoksa sol direkt şey mi? H G S mi? Yo, değil. Neyse, Allah Allah, çok ilginç. <clears throat> Yolumuza kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle yetmiş yedi euromuzu da ödedik. Gişeden gişeye. Değiştiriyor. Şanzımanı değiştirince gerçekten aracın kalkışı değişti. Birkaç, birkaç yük önce şanzımanı değiştirdim. Gerçekten fark etti şanzıman. O yukarıda bir tane elektronik tabela var. Bakalım orada ne yazıyor. İtalyanca yazıyordur muhtemelen. Kusura bakma. <laughs> Ya kusura bakma, İtalyanca bilmediğim için çeviremedim ama kırmızıydı, önemli bir şey mi var acaba? Yani biz onu mu şey yapmaya çalışıyoruz? Şimdi sanırım buradan, oh yok, oradan devam edemiyormuşuz zaten. Her yol Roma'ya çıkar başarımını da aldık. Bu başarım neyle açılıyor bilmiyorum. Ne yapınca açılıyor bilmiyorum ama Roma'ya geldi. Tam Roma'ya kapı attık. Videoda sekiz dakika bir şey oldu. Yine yanda birileri tutuklanmış. Yine Lamborghini'm var, yok Alfa var. Gerçi Alfa da yeterli bir beygire ulaşıyor ya. Yani Alfa'lar da güçlü araçlar. Neden bir de Lamborghini kullanıyorsunuz ki? En azından bir şey öğrendik değil mi? Yani gerçekleri yansıtıyor mu bilmiyorum ama Dubai haricinde gerçekten başka süper arabalarda kullanan polis departmanları da varmış demek. Şöyle şeridimize geçelim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben Roma'ya girmeyecek miyim? Ha, bu sağdan dönemem. Tamam, bu şehrin içine sokacak beni. Ikea'ya gidiyor orası. Tamam tamam. Direkt sağdan dönelim. Ikea'ya varalım. Orası belki şehir içinden geçiyor diye düşündüm. Şehir içine girmek de aptallık olur. Dur kalk dur kalk. Gerçekten kötü ya. Bu arada e, benim kurallarım bir tanesini hatırlıyorsunuz. Hız limitini seksene yavaş bulduğum için doksanla kullanmamdı. Arada bazen doksan iki doksan üç oluyor da fark edince tekrar düşünüyorum. Eğer buna rahatsız oluyorsanız, sıkılıyorsanız biz daha da kuralına göre oynamak istiyorum, görmek istiyorum diyorsanız seksene de çekebilirim. seksene de devam edebiliriz. Hop lan, çok hızlıyız. Heh. Tamam, hız limiti burada yetmişmiş. Biz de yetmişimize çekelim. yetmiş bir kaldı. Şu an çok tehlikeli işler yapıyoruz. Şu an her an tutuklanabiliriz. Hız limiti yetmiş, biz yetmiş bir ile gidiyoruz. Umarım soldan araç gelmiyordur. Sanırım gelmiyordu. Bayağı hızlı girdik ama şu an bayağı agresif oynuyorum ha. Şöyle şeridimize çıkalım. Tamam, Roma'ya giriş yaptık. Roma keşfedildi. İmparator şeyini aldık. Bir de sanırım yirmi altı, yirmi altı şehrin tamamını keşfedeceğiz sanırım ha. Ya şu ana kadar bakın. Ee, yine otoyolları falan gördük de çünkü daha ro- şeye inmedik yani İtalya'nın alt kesimlerine falan inmedik. Girit şey Girit demişim, özür dilerim. Ne diyorum ben yani. Ee, buralara falan e, girmedik yani daha fazla. Yani e, o yüzden otoyolları görmemiz gayet normal. Buralarda da aslında otoyollar var ama yine zigzaklı otoyollar. Bakın tarih yolları falan var burada. Harici yollar var. E, buralarla birlikte şu yola bakın oğlum, bu, bu ne böyle? Yani bu yollarla birlikte İtalya'nın daha da şey olduğunu göreceğiz zaten ilerleyen zamanlarda. Daha da kırsal olduklarını falan göreceğiz. Bakalım yani aşağılara ineceğiz tabii ki. Aşağılara ineceğiz. Şu yan yolları kullanırız. Yani muhtemelen bu ayakkabıdan bu şekilde gelir. Tersine çıkarız. Yine bir şekilde bu hatta uca gelip karşıya da geçebiliriz. Buradan da geçiliyor değil mi karşıya? Aynen şöyle dönüp karşıya da geçiliyormuş. Biz yine karşıya geçer. Adayı da keşfederiz. Hem küçük adayı keşfetmesi daha kolay olur. Şimdi Roma'ya gireceğiz sağ taraftan. Limit seksenmiş ama nasıl olsa geldik yani, şimdi hızlanmanın hiç anlamı yok. <laughs> Limit kırk, biz yetmişte giriyoruz. Tamam, şimdi otoyoldan çıktığımızın tabelasını gördük. Keskin dönüşmüş ha. Bir de seksen diyor buraya.
Şu şekilde iyi bir halde toparladık. Biraz gerçekten hızlı girdik ha. Biraz kontrolsüz girdim ama. Neyse, bunları ilerleyen zaman telafi edeceğiz. Yakıt daha hala yakıtımız var ya. Yani şimdi birazdan basarız E S C'ye. Bakarız menzile. Bayağı menzil. Eminim yani böyle yedi yüz sekiz yüz kilometrelik bir menzilimiz vardır. Belki dört yüz kilometrelik bir menzilimiz vardır. Gözükmüyor menzil burada. Önceden gözüküyordu. Önceden şurada bir yerde, ha, burada yazacak mı? Derece, seviye, menzil aynı dört yüz kilometre, beş yüz kilometrelik bir menziliniz var. Bayağı menziliniz var. Roma'yı da keşfedelim. Seviyemizi atlayalım ve aracımıza takılıp takılmayacak ne var ne yok öğrenelim ve videoyu burada bitirelim. Ee, dediğim gibi bu arada, e, ben yine araçları stok versiyonunda e, oynamayı çok seviyorum. Yani olabildiğince az modifiye ederim. Motoruna falan hani içine birkaç şey takabilirim ama eğer dilerseniz şey yapabiliriz. E, modifiye falan edilebilir yani. Yani benim için pek bir şey değil. Orada ilerideki işçi bulma yeri muhtemelen o karşıdaki. Gerek yok. Ha, illa o sokağa girecekmişiz zaten. Aracı bıraktıktan so-, şey, e, yükü bıraktıktan sonra ilerleyelim oraya doğru. Evet, Roma'ya girdik. Roma sandığımdan daha az cakcaklı. Böyle büyük binalar falan bekliyordum. Ya muhtemelen yine Roma'nın tam içinde değiliz. Dışında bir yerdeyiz yani, kırsal kesimdeyiz ama yine de sağda solda hiç uzakta uzakta binalar falan odur budur hiçbir şey gözükmüyor yani. Şöyle hemen gidip nereye yanaştıracağız? Ta ileriye yanaştıralım. O bisikletle geliyor buradaki işçiler. Yürüyün be. O biraz daha bisiklet burada var. Bayağı harbiden lan bayağı bisiklet var ha. Gerçekten bisikletle geliyorlar yani. Dorsemizi buraya yanaştıralım. Aracımızı boşalsınlar, karnabaharlarımızı. Motor durduruluyor. Aracımızı boşaltsınlar. Evet, mükemmel. İşimizi tamamladık. Ee, temel ücret. Ha, ücretimiz burada lan. Bu ne o zaman? <laughs> Temel ücreti niye kilometre yazıyor? Oo, iyi. Sanırım iki seviye atladık. Bir seviye, bir seviye atladık. Gayet iyi. Ee, beceri seviyemiz falan çok iyi de para aldık. O zaman devam edelim. Paranın akışı mıydı yoksa paranın çıkışı mıydı bilmiyorum. Şimdi e, A D R falan iyi aslında. Bunlar çok iyi. Benzin, akaryakıt falan, alkol bunun gibi şeyler çok iyi. Etil alkol falan bunun gibi şeyler çok iyi para getiriyor. Ama şu an arkamızda zaten dorsemiz var. O yüzden uzun yol veya değerli yük, hassas yük gibi şeyler verebiliriz. Seviye ikide hassas bir yük teslimatı için yüzde on daha fazla ücret.
diyor. Yani mesela hassas yük devam edelim. Sonra uzun yol deriz. Yani uzun yol değil. Şimdi eğer şimdi uzun yol dersek ta İtalya'nın sonuna kadar arabayla gönderecek bizi. O yüzden hiç gerek yok İtalya'nın sonuna şimdi gitmeye. Bir dakika. Buradan çıkışları var sanırım. O zaman buradan devam edelim. Şimdi e, tamir yerine gidelim. Servise. Aynı zamanda orada araç açılacak yer varmış. Oradan araçlarımıza bir bakalım. Ne hangi şube varmış. Çünkü bu kamyonu yeterince kullandıktan sonra yeni bir kamyon almayı düşünüyorum. Bunlardan ya Volvo olacak ya da Scania'nın en eski versiyonlarından bir tanesi olacak. Çünkü onlar krem rengi, yani o Scania kamyonunun gerçekten kozmetiği çok güzel. Krem rengi çok yakışıyor. Aynı zamanda retro eski bir araç ve gayet de oturaklı. Durun lan, ne oluyor? Ne oluyor lan? Abi tabelaya takılmışız. İyi mi? <laughs> Yani şimdi tabelaya takılmışız. Dur. İn şuradan. İnanılmaz bir şey. Tabelayı niye bu kadar alçak yaparsınız ki? Tabelayı bayağı alçak yapmışlar ya. Şöyle ortadan dönelim. Tamamdır, şimdi oldu sanırım. Buradan da gelen giden yok gibi. Muhtemelen vardı da biz öyle şeylemesine girdik. Şu ileriden işçi bulma yerini keşfedelim. Ondan sonra aracımıza umarım motor gelmiştir. Umarım motor gelmiştir. Gelmediyse yani motor aldıktan sonra ikinci bir araç daha alacağız. Yani şöyle düşünmüştüm. Bir tane abi işçi alma yerini keşfet, şimdi keşfetti, tamam. Yani şimdi şöyle düşündüm. Atıyorum mesela şu Scania'lardan demiştim solda kalan. Yani önümüzden gelenlerden gibi. Mesela böyle bir Scania alıp bunu işçiye verebiliriz. Ya da bu araçla devam edip böyle ucuz dandik bir araç alabiliriz. Mesela yüz milyara M A N gibi veya yüz dokuz yüz on civarında bir, bir Renault daha ama bunun ilk versiyonlarından. O bir tane daha ama polis olan. Öyle bir şey alınabilir. Yine eğer izliyorsanız <laughs> buraya kadar gelebildiyseniz fikirlerinizi belirtmekten çekinmeyin. İşçi bulmayanı keşfettik. Ha, zaten sol taraf şeymiş. Biz yine siyah. Bayağı şey lan yollar. Bayağı zigzaklı. Şuna baksanıza. Hani sanki bir yerin parçası de- değilmiş gibi. Hop. Teşekkürler. Iveco keş. Iveco'lar da çok güzel biliyor musunuz? Hop. Biraz çıktık ama. Iveco'lar da gayet güzel kamyonlar. Şimdi tamir etmek falan gidelim. Bakın çekici yapılan servis. Motorda da sıkıntımız olabilir ha. Uzun süredir kullanıyoruz çünkü. Aynen motorda yokmuş. Bakın şasi de var. Ve tekerleklerde var. Aynı şekilde e, Römorkörün de tekerleklerine var. Şu an hiç girmeye gerek yok bunun gibi şeylere. Çok fazla uzun süre sürünce tekerlekler aşınıyor yani bildiğiniz üzere. Şu anlık bir sıkıntı yok. Çekici yapılandırmasına bir girelim ve kabinle ilgili bir şey muhtemelen yoktur. Ya zaten olsa da yapmamıza gerek yok. sekizdeymiş. Bu da gerek yok. Motor onuncu seviye istiyormuş. Oo, bayağı var. Gerçekten bayağı var. O yüzden hiç o zaman girmeye gerek yok. Aracımızın dışı da şey. Türk bayrağımız da var. Şu anlık rengimiz idare edecek durumda. Bayağı şey var. Yani ekleyebileceğimiz şeyler bu. Ek-, o gri plastik. Wow, bu çok daha iyi, böyle kalsın. Farları halojen ve xenon yapalım. Yani aydınlatmayı değiştiriyor mu bilmiyorum ama sanırım değiştiriyor yani. Şöyle ufak bir kozmetik yapalım o zaman. Bunu daha on birinci seviye bekleyeceğiz. O zaman bu aracı bir on, böyle on on bir seviye falan sürelim bakalım ya. Oraya gelene kadar bir sürelim. Hem o zamana kadar paramız da biriksin. Ha, tekerlekleri elemental yapacağım. Çünkü yetmiş dört desibel, bir desibel düşürüyor seslerini. Bu bence fark eder yani. Şunları element yapalım. En azından kabine daha az ses gelsin. Can yakıyor çünkü ya. Arka tarafla ilgili plastik led yapabiliyorum. Güzel yani, görüntüsü değişmesi bakımından çok çok hem de çok iyi. Burayı kapatabiliyor muyuz yana? Ha, var zaten. Tamamen kapatmalık bir şey açılınca yapalım. Tamam, burası bu kadardı. Şu, e, bu uzun bir tane var. Standart uzun olsa olurdu. Burada da bir tane var ama. Ha, buraya bayrak falan koyabiliriz. İlerleyen zamanlarda Türk bayrağı dikelim oraya bir tane. Buralarda ilerleyen zamanlarda. Tamamdır. Şunu, şu, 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 şu siparişi bir onaylayalım. Ee, ondan sonra dorse yapılandırıcısına girelim. Dorsa'da yapabileceğimiz bir şey var mı? Seni uzatamıyoruz. Dışını değiştiremiyoruz. iki adet dingil gerek yok. Boya ile ilgili bir şey yok. Burada soğutucu ekleyebiliyor muyuz sana? Yok, yangın söndürücü ekleyebiliyoruz. Yangın söndürücümüzü ekleyelim. Kozmetik bakımından ışıklar dokuzuncu seviye istiyor. Buraya da bir şey ekleyemiyoruz. Tekerlekler Elemental yetmiş altıdan yetmiş beşe indiriyor. Değişecek mi? Sanmam. Step, step ne? Bir lastik daha ekleyebiliyoruz. Ama plastik dolap ve su tankı çok daha güzel duruyor. Hani böyle şu, şuna böyle iğrenç yani. Ha, buraya ekleyebiliyoruz. Aa, harika. Çok iyi. Bunlardan ekleyebiliyoruz. Bu kauçuk sayesinde lastiklerimiz taş veya çamur atarsa arkadaki arabacıklar canı yanmayacak. Buradaki aa, griye yaklaştırıyor. Güzel. Takımı bozmayalım. Burada herhangi bir yazı falan ekleyemiyoruz daha. Bak buraya steple koyabiliriz ama bir tarafta stepnemiz bulunabilir. Tamamdır. Sanırım koyacağım şey bu kadar. Küçük küçük kozmetikler yaparak aracımızın şeyini düzelttik. Bu paraya yakıt ve, e, şey de alabilirdim ama aracımızı şöyle çekelim, bir bakalım dış görünüşüne.
Motoru kapatalım, aracı boşa alalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ufak kozmetiklerle bence, dediğim gibi Automation'da da bunu söylüyorum. Ufak şeyler birleşince aracın albeniliğini değiştiriyor gerçekten. Yani ufak farklar sayesinde aracımız daha oturaklı, daha güzel bir şey oldu. O, o halde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, fikir vermeyi, herhangi bir şey olduğunu hakkında unutmayın. Truckers M P tabii ki de gelecek o halde. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.